Bugün günlerden e, yirmi üç Mart. Arılara e, ballıklarını koydum. Şimdi yoğun bir şekilde şu anda polen taşıyorlar. Çünkü yavrularını çoğaltmaları lazım. Aşağı yukarı Mayıs ayına kadar şu anda bir ay on gün kaldı. Bu arada tabi asker sayısı çoğalması lazım. Burası e, burası bir Blaubeer diyorlar. Yani küçük erik şeklinde mavi renkte yuvarlak bir e, meyveleri var. Oranın tarlası. Oradan bana rica etti. Buraya üç tane, şimdi üç tane kovanı buraya koydum. Bu sene deneyeceğiz. Bakalım burada şey nasıl olacak? Bal, bal akımı nasıl olacak? Eğer güzelse burada bırakacağım bu üç taneyi. Belki üç tane daha bırakacağım. Altı tane olacak. Böyle. Bugün de böyle geçiriyoruz. Hı. Tabii etrafta orman var. Orman. Bir de tabii yakında otoyolda, arka tarafta otoyol var biraz ileride. Ve yakındaki tarlalarda şey de olması lazım. Ganola da olması lazım. Ganola. Bakalım hangisinden gelirse. Şimdilik hoşça kalın.